Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber zombi atak oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar hangi haritayı seçelim? Arkadaşlar ben bu oyunda çok proyum. Yani eskiden beri oynuyorum. Yani seviyemi gördüğünüz gibi görebiliyorsunuz. Abi. Evet arkadaşlar. Aha. İşte aim'i açacağız böyle. Böyle otomatik. Aim kapalı olunca böyle arkadaşlar. Bakın böyle rastgele böyle tıkladım ya da ama ben biraz zor oluyor telefondayken. Bizden böyle yapacağız. Abi bunlar uzaylı şu an. Çünkü bu haritada onlar uzaylı oluyor. Yani uzaylı alienler. Alien yani arkadaşlar uzaylı Türkçe'de. Oğlum. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Abim gelmeyin. Abim ne yapıyorsunuz? elli kişi geldiniz ama yani ya. Ama abim öldüm ama öldüm öldüm ama yani. Ayıp ediyorsunuz ha. Arkadaşlar öldük. Biz şurada radyasyon işaretiyle biz monster olduk. Arkadaşlar zombiler bu normalde siz olduğunuz zaman normal zombi olursunuz. Niye? Arkadaşlar şimdi shop'a gösterdiğim zaman bakın mesela şöyle shoplar var. Mesela ben de hızlı zombi almıştım eskiden parayla arkadaşlar. Sol tarafta paramız var. Mesela ben şey almışım. Kum canavarı. Arkadaşlar ya ben patlayıcı zombiyi alsam mı sekiz bin lira? Yani tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar canavarları öldürdükçe tekrar insan dönüşü. Arkadaşlar ya ya Guns Guns yedi bin beş yüz. Burada sekiz bin. Arkadaşlar ben kaç yıldır silahım, silahımı değiştirmiyorum yani. En az bir buçuk iki yıldır bu silahla oynuyorum ya. Acaba abim bence bence abi silahı değiştirelim. Trabzon alalım. Ee, yani zombi değiştir zaten o kadar zombimiz var zaten. Almışım eskiden. Sand Monster ee, desen Sand Monster almışım. Ee, Fast Zombie desen hızlı koşanı almışım. Bir de Sand Monster almışım. Patlayıcı zombi alırız arkadaşlar. Bu arada yüz yirmi altı level oldum arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar bizim takım öldükten sonra da zombiye dönüşebiliyoruz. Yani oyunun hiç sıkıntısını alıyor. İzleyebiliyoruz adamları.
Ben size oyunu anlatayım bilmeyenler için arkadaşlar. Ya oğlum bir saniye. Arkadaşlar şu para yerinde artı var. Ee, Robux'la isterseniz yani Ro lan oğlum dur. Robux'la da para alabiliyorsunuz. Arkadaşlar burada paslar var. Paslarla beraber pas alabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela Double X P yani bakın üç yüz elli Robux Double X P var falan filan. Öyle şeyler de alabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada zombiler, burada silahlar, paralar biriktirerek, burada bıçaklar, bıçaklar levelle açılıyor arkadaşlar. Mesela ben yüz otuz levelde bu bıçağa geçeceğim. Bir dakika. Şunları bir öldüreyim. Tamam, devam ediyorum. Ya oğlum bir sen. Sonra burada petler var yani. Evcil hayvanlar alabiliyorsunuz. Oğlum bir salın lan. Oğlum ne yaptınız beni? Baga soktular lan. Burada da arkadaşlar kutu işareti var. Burada da anahtarlarla şeyler alabiliyorsun. Sonra bak böyle şeyler kazanıyorum böyle. Böyle mesela bakın benim silahımın şeyi mesela böyle değişik şey böyle yani alabiliyorsun anahtarla. Biriktirin kutu açın desen falan yani öyle bir şey gibi bir şey arkadaşlar. Lava uzaylısı gel. Evet arkadaşlar öyle falan arkadaşlar. Arkadaşlar oyun çok basit yani isteyenler oynasın, oyunu bilenler için demiyorum, oyunu bilmeyenler için anlattım. Oyunun adını de- dersek arkadaşlar oyunun adı Zombie Attack. Böyle yani Zombie Attack. Ben açıklamaya koyacağım arkadaşlar. Açıklamaya tıklayıp bakabilirsin. Oğlum ne oluyor? A- açıklamayı bırakacağım. Açıklamaya e, bakabilirsiniz Roblox'ta. Bakın şu mavi göz var, izleyebiliyoruz insanları böyle. Ya da bu buraya basıp zombi olup mesela, ama siz yeni başlayanlar böyle normal zombi olacak ama parayla alıp daha güçlü zombiye dön dönüşebiliriz. Arkadaşlar öyle bir siz zombileri güçlü sanıyorsunuz ama böyle bir zombiler var tamam mı arkadaşlar? Vampir diye zombi var. Angle var bak, vampir de çok güçlü. En güçlü zombileri sayarsam vampir var arkadaşlar, çok güçlü bir zombi. Angel var yani melek. O da çok güçlü bir zombi yani. Bayağı vurmamız gerekiyor. Bir de demon var yani şeytan böyle. Onlar çok güçlü zombiler arkadaşlar. Arkadaşlar biz şu an o kişiyi öldürmeye çalışıyoruz insanı. Baga sokup girmeye çalışıyor. Oğlum bizim adam nereye gitmiş lan?
Herkes box yapmaya çalışıyor. Ama arkadaşlar bu zombilerin hepsi bot yani. Sa- sadece benim şu an yani. İnsanlar da olabiliyor ama zaten az kişiyiz yani. Kimse olmamıştı. Bunların hepsi bot yani. N P C gibi bir şey. Bakın şu süre bittikten sonra bakın artık eski halime dönüştü. Ay lider geldi. Arkadaşlar lider boss arkadaşlar. Boss da var. Bakın mesela boss'un yeri gözüküyor şu an. Canı var yukarıda. Uzaylı lider bakın. Adı uzaylı lider. Bayağı güçlü. Biz şimdi bunu tarıyoruz. Özel güçleri falan var. Bize öldürmeye çalışıyor. Uzaylı lider. Allah! Uzaylı lider delirdi. Uzaylı lider. Gel buraya. Uzaylı lider. Oğlum ne yapıyorsun uzaylı lider? Uzaylı. Tarıyoruz uzaylı lideri. Uzaylı lider sakin ol. Ne yapıyorsun oğlum? Uzaylı lideri tam kafasına yapıştırıyoruz. Uzaylı lider. Gel uzaylı lider. Aa, dikkatli. Dikkatli beyler. Uzaylı lider. Oğlum ne yapıyorsun? Uzaylı lideri. Nerede lan uzaylı lider? Aha buradaymış. Of. Evet arkadaşlar. Oğlum siz kimsiniz lan? Of. Beyler öldürün beni. Videonun sonuna geleceğiz arkadaşlar. Bak, aa vampir, dur vampiri göstereyim arkadaşlar. Durun bir dakika, şunları bir öldüreyim. Size vampir demiştim ya, vampir çok güçlü zombilerden falan demiştim. Vampir nerede? Arkadaşlar bakın vampir, bakın vampire yani İngilizcesi. Gördüğünüz gibi bu bir vampir arkadaşlar, çok güçlü bir tane şey. Ancak çok güçlü silahınız varsa öldürebilirsiniz. Gördüğünüz gibi tipi vampirin. Neyse arkadaşlar videonun sonuna geliriz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay. Dur, kapanışı yapabilir miyim beyler? Salın. Salın bir salın. Salar mısın kankam? Heh. Videonun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.